Ama nasıl okunduğunu tam bilinmediği için kimse nasıl okuyacağını bilmiyor. Şimdi kıymetli kardeşlerim, suyu alıyorsunuz. Suyu alıyorsunuz, başlıyorsunuz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle okumayacaksınız. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal mustakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Amin. Böyle değil. Ne yapacaksınız? Bardağı tamamen dudağınıza yaklaştıracaksınız. Nefesiniz suya vuracak. Okurken Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in. İhdinas sıratal müstakim. Sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddâllin. Bakın nefesim tamamen her söylediğimde suya vuruyor. Bu şekil çok tesirli Allah'ın izniyle. Ondan sonra üçer kere aynı şekilde Ayet-el Kürsi'yi, Fatiha-i Şerife'yi, İhlas Suresini, Felak ve Nas surelerini okuyup suya hem kendiniz içebilirsiniz hem çocuğunuzu içirebilirsiniz. Çünkü neden? Su en tez kana karıştığı için, çok çabuk kana karıştığı için daha fazla tesir ediyor. Anlaşıldı mı? Tamamen okunmuş su damarlarınıza giriyor, kanınıza karışıyor. Şifa oluyor Allah'ın izniyle. Bismillah.